Bugatti Veyron'un yağ değişimi neden bu kadar pahalı? İşte cevap. Bu muhteşem otomobilin tüm detayları sıradan bir arabanın çok ötesinde. Veyron'un motoru normal bir motorun birbirine benzer parçalardan oluşmaz. Özel malzemeler ve süper performans gereksinimleri onu benzersiz kılar. Yağ değişimi yalnızca birkaç litre yağ değil, aynı zamanda yüksek kaliteli özel formüle edilmiş sıvılar gerektirir. Yağ filtresi değiştirilirken de standart uygulamalardan uzaklaşılır. Kullanılan filtreler aşırı yüksek performans sağlayabilmek için özel olarak tasarlanmıştır. Hem motorun verimliliği hem de dayanıklılığı için bu aşamalar kritik. Yağ değişimi sırasında motorun tüm sistemlerinin kontrol edilmesi gerekir. Bu da zaman ve iş gücü maliyetlerini de artırır. Servis süreci sıradan bir otomobilin işlemine göre çok daha karmaşık. Veyron'un tamamında birçok farklı parçanın titizlikle gözden geçirilmesi lazım. Unutma, Bugatti sahipleri sadece bir araba almakla kalmaz, aynı zamanda onu en iyi şekilde korumak için standartların çok üzerinde olan bir bakım süreci de üstlenir. Bakım maliyetlerini etkileyen bir diğer etmen ise tamir ve bakım sırasında kullanılan tekniklerin ve aletlerin özel olmasıdır. Sonuç olarak Bugatti Veyron'un yağ değişimi sıradan bir araç için ödeyeceğin tutarın çok üstünde bir rakama tekabül eder. Yani bu muhteşem aracın sahibi olmak, onu korumak için ciddi bir yatırım yapmayı da gerektirir.